Trend Medya için hazırladığımız Siyaset Meydanı'ndan herkese merhaba. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayında karşınızdayız. Yönetmen arkadaşım Kıvanç Elbir ile birlikte hazırladığımız bu akşamki programımızda konuğumuz Türkiye Değişim Partisi Kırklareli İl Başkanı Sayın Birol Haker. Sayın Başkan hoş geldiniz. İyi günler, iyi akşamlar dilerim. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Naime Hanım. Sağ olun, eksik olmayın. Ben de selam gönderiyorum Kırklareli'den size, tüm Trend Medya grubuna ve e, bizi izleyen tüm seyircilere Kırklareli'nden selamlar.
Sevgiler, çok teşekkür ederim. Kıymetli vaktinizi ayırdınız, yayına katıldınız. Müteşekkiriz. Sayın Başkan, şimdi Türkiye Değişim Partisi'nin hareketliliğini, çalışmalarını ben yakından takip etmeye gayret gösteriyorum. Türkiye'nin dört bir tarafında örgütlenmenin devam ettiğini biliyorum ve yakından hem takip ediyorum hem de zaman zaman konuklarla da bu çalışmaları yakından incelemeye ve bilgi edinmeye gayret gösteriyorum ama şimdi siz Kırklareli tabii ülkenin en batısı e, ve doğal olarak da en dikkat çeken bölgelerdensiniz. Şimdi size de yakın değil mi bu İstanbul e, yeni e, kanal filan meselesi, onu
Evet, evet, evet.
E, şimdi bunların hepsini sizinle konuşacağım ama izniniz olursa ilk kez yayına sizi davet ettik. Kırmadınız, kabul ettiniz, teşrif ettiniz. Biraz sizi hem izleyenlere tanıtmak istiyorum hem ben yakından tanımak istiyorum. Siyasi geçmişinizle birlikte kısaca böyle bir özetlerseniz makbule geçecek.
Ben bin dokuz yüz altmış dokuz doğumlu, Kırklareli'de dünyaya gelmiş, iş hayatını burada sürdüren, ticaretle uğraşan, John Deere yetkili servisi yapan bir arkadaşınızım. Geçmiş dönemde e, siyaset tabii merak var, e, ne kadar olmasa. E, Merkez İlçe Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanlığı'nda görev yaptım. Bir dönem önce oradaydım. E, bağımsız belediye meclis üyeliğine adaylığım var. E, bağımsız aday oldum. Şu anda e, Sayın Genel Başkanımızın isteği doğrultusunda biz de ona e, inanıyoruz, güveniyoruz. E, gelecek yılların lideri olacağına inandığımız için yolumuzu Sarıgül'le birleştirdik. Bundan sonra e, rotamız Türkiye Değişim Partisi'nin Türkiye'de iktidar yapmak.
Peki. Şimdi örgütlenme çalışmaları başladı kuşkusuz. Siz Kasım'dan beri görevdesiniz. E, neler yaptınız? Ne kadar yol kat edebildiniz Kırklareli'nde Sayın Başkan?
Kırklareli merkezde sekiz tane ilçemiz var. Bu ilçelerin e, İlk açılışını yaptık. Genel e, şu anda merkez binalarımız her şey hazır vaziyette. Üç tane ilçemizi oluşturmuş vaziyetteyiz. Babaeski ilçemizin e, açılışını yaptık. Şu anda merkez ilçenin e, tarihini aldık.
Hı hı.
Kongremizi yaptık. Babaeski e, hem açılış hem aynı zamanda kongremizi tamamladık Babaeski'de. Şu anda ayın yirmi beşi veya yirmi altısı gibi e, gün aldık. Kırklareli Merkez ilçenin de kongresini yapmak üzere sadece yirmi altı Haziran'ı bekliyoruz.
Şahane, bayağı yol kat etmişsiniz, öyle görünüyor.
Evet, şu anda iyi gidiyoruz. İddialıyız Türkiye genelinde. Diğer il başkanları da duysun.
Ah.
Ee, Kırklareli başarılı olacağımıza inanıyoruz.
İş.
Belediyelere de talibiz, milletvekilliklerine de talibiz. Bunu da inançlıyız. O gücü de kendimizde buluyoruz. Yani beş aylık partiyiz ama Kırklareli gibi yerde iyi bir yol aldığımızı tahmin ediyorum. İnançlıyız.
Ne güzel.
İnanırsan, içinde e, inandığı şeylerin arkasında koşarsan, heyecan varsa başarı geleceğine kendi şahsıma inanıyorum. Partimin de Türkiye genelinde başarılı olacağına inanıyorum. Sayın Genel Başkanımızın önderliğinde.
İnşallah. Sayın Başkan, e, haberleşiyor musunuz başka illerden, il başkanlarıyla filan?
Evet, sık sık görüşüyoruz. Ee, artık bir aile olduk. Telefon görüşmelerimiz sürekli birbirimize iletişim halindeyiz.
E, neler konuşuyorsunuz toplantılarda? E, ülke meselelerine kafa yoruyor musunuz? Projeler konuşuyor musunuz mesela?
Muhakkak tabii, yani bir, bir e, ülke meselesi zaten ülkenin ekonomik sorunları çok e, sıkıntılı günler geçiriyoruz. Virüs, şu bu, e, bahane üretmek istemiyoruz, çare üretmek istiyoruz. Bugüne kadar e, evet e, iktidarın yorgun olduğunu düşünüyoruz. Heyecanını yitirdiğini düşünüyoruz. Bizde heyecan da var, e, inançlıyız, inancımız var. Bir yerde inanç varsa, bir yerde heyecan varsa orada başarı muhakkak gelecektir. Bunu gerçekten samimi olarak söylüyorum. Arkadaşlarımız tabii e, yeni bir parti, beş aylık bir parti ve Türkiye genelinde inanıyorum ki çok e, kısa zamanda yol aldığına inanıyorum. Yani Türkiye'nin e, altmış ilinde oluşumlar şu anda gerçekleşmiş olduğunu biliyorum. İlçe kongrelerimiz oluyor, il kongrelerimiz oluyor. Genel merkezimize de sözümüz var. yedinci ayda büyük kongreyi yapacağız. Bütün arkadaşlarımız canla başla Türkiye'nin her yerinde mücadele ediyor.
İnşallah.
Evet, çok sıkı çalışıldığını çok farkındayım. Bir yandan da anladığım kadarıyla hem gençlerden çok büyük bir ilgi var Türkiye Değişim Partisi'ne, hem de hanımlardan. Ee, Sayın Başkan, Kırklareli'nde de durum aynı mı? Yani benim hani Türkiye'nin dört bir tarafında görüştüğüm il, ilçe teşkilatlarından edindiğim izlenim bu ama Kırklareli özelinde ne dersiniz?
Ya tabii işte, e, siyasete şöyle yani e, insanlar e, hizmet ediyorlar, çalışıyorlar, gençler mücadele ediyorlar. E, ekonomik şartlar ağır, beklentileri var siyasi partilerden, iş beklentileri var. Bazen gerçekleşiyor, bazen gerçekleşmiyor ama genelde gerçekleşmiyor. Tabii gençler, e, bizim umudumuz gençler, evet, ama e, gençler biraz e, kandırıldıkları için diyeyim yani diğer siyasi partilerde inanıyorum ben, çok mücadele ediyorlar. Ya yağmur çamur demiyorlar, haklarını ödeyemeyiz. Ee, daha önce de değişik e, diğer partilerde bulunduğum için bunu söylüyorum. Tabii e, gençlerin beklentileri var. Ekonomik şartlar ağır. Gelecek beklentileri var, kaygıları var, işe girmek istiyorlar ama e, bazıları başarılı oluyor veya bazılarının şansı gülüyor diyeyim. Ama genelde açıkta kalıyorlar, üzülüyorlar. Yani amaçlarına herkesin e, geçim sıkıntısı var ülkede.
Biraz o yüzden siyasete uzaklar mı Sayın Başkan? Ne düşünüyorsunuz?
Benim zamanımda, ben altmış, bin dokuz yüz altmış dokuz doğumluyum. E, benim zamanımda daha e, gençler daha heyecanlıydı, daha istekliydi. Tabii e, gençler e, kullanıldıklarını zannediyor. Yani sözler veriliyor, vaatler veriliyor.
Ama Sayın Başkanım, yani sizinle aşağı yukarı akranız yaş olarak, yani aynı e, siyasi sürece tanıklık etmişiz. E, a, siyaset yapan gençler eskiden bu beklentiyle siyaset yapmazlardı. Yani şahsi beklentileri dolayısıyla siyaseti yaptıklarına ben hiç tanık olmadım. Ben hep siyasetin içinde oldum çok genç yaşlardan itibaren, hem mesleğim dolayısıyla hem ailemin içinde bulunduğu durum dolayısıyla. Ee, ama şimdi bu beklenti biraz fazlaca mı arttı? Ne dersiniz? Yani gençlerde özellikle ülkenin meselelerine totalde bir kafa yorma, onlara çare üretme gailesi, gayreti dışında daha bireysel taleplerin, isteklerin öne çıktığı kanaati bende son yıllarda fazlaca hakim.
Ben
Aynı fikirde misiniz?
zannedersem bunda gençlerin suçu yok. Ee, alıştırılmış gençler. Yani nasıl alıştırılmış? Hep vaat edilmiş. Tabii Bizim beklentilerimiz yoktu. E, bir amacı vardı. E, geçmiş zamanda ben işte elli iki yaşındayım. E, siyaseti yapanlar bir çıkar, bir menfaat karşılığında yapmıyordular. Yani ülkenin geleceğini düşünüyorlar. Belki zamanla çok kötü şeyler yaşandı bu ülkede işte. Değişik kavramlar girdi, sağ sol kavramı. Ee, çok bedel ödedi bu insanlar. Şimdiki neslin ne bilmiyorum yani, geri dönüp bakıyorum. Ee, o bir heyecanı göremiyorum yani. Ee, şey yani nasıl anlatsam, günübirlik siyaset olmuyor. Günübirlik siyasette ülkenin geldiği yer noktada belli. Yani, yani
Hedef odaklıydı değil mi? Daha böyle hedef odaklıydı eskiden siyaset sanki.
evet.
Daha so- temel sorunlara çözüm üretme odaklıydı. Ee, yani hani biz bir de bir de bir sanki biz e, siyaseti daha fazla okurduk. Ee, geçmişten tarihi daha fazla okurduk. Şimdi o ilginin biraz zayıf olduğu kanaati de bende çok hakim. Hemfikir misiniz?
Ama e, son zamanda e, kopukluk var. Gençler belki şimdi zaman da değişti. Telefonlar var, internetler var. Belki ilgisiz değiller de eskisi gibi parti e, binalarına pek böyle e, almıyordu bizi, yollar almıyordu, parti binaları almıyordu.
Hmm.
Neşeliydik, daha farklıydı. Birlik beraberlik daha farklıydı. Şimdi biraz kopukluk var gibi geliyor bana ki öyle yani.
Evet. Bir de son yirmi yılın sanırım etkisi, ne dersiniz Sayın Başkan? Yani son yirmi yıldaki örgütlenme şekli, e, siyaset anlayışı, zihniyeti de sanırım o ortaklıktan ve birliktelikten, o total birliktelikten biraz uzaklaştırdı çocukları, gençleri. Ne dersiniz?
Bence sistemin de etkisi var. Yani işte mücadele ediyorlar. Diğer siyasi partiler değil, hiçbiri fark etmiyor. Kimse işte mücadele ediyor ama karşılığında genelde genel merkezde sözler kesiliyor, işte adaylar.
Hı.
O halk yani yaşadığı yerdeki sorunları en iyi yaşayan bilir.
Tabii.
Yani genel merkez ne kadar e, bilgi sahibi olursa olsun burada yaşayan halk buradaki sorunları e, bence yani e, uzaktan kumandayla bu işler olmuyor.
Çok haklısınız.
E, yanlış da oluyor.
Doğru.
E, idare edenler de kendileri bunun e, zararını parti olarak herhangi bir siyasi partide gütmüyorum. E, yani il örgütünü, ilçe örgütünü, gençlik kollarını e, tamama tutarsalar daha farklı şeyler yaşanır. Daha güzel şeyler olur. Yani iller, ilçeler belki daha çabuk e, yaşayan bilir. Yani uzaktan ne kadar e,
Sık
Yani sadece Kırklareli için demiyorum.
tespit etmek tabii yaşayana oranla bir genel merkezden uzaktan uzağa çok da mümkün değil anladığım kadarıyla. Peki.
Yanlış, e, il için yanlış kararlar alınıyor.
Hmm.
Bir de e, bilmiyorum, e, bu delege şu bu sorun, hep bir örgütlenmeler var. E, hak eden istediği yere gelemiyor. Kızıyorlar, kopmaya. Bu ülke boş değil. Yani belki bilmiyorum, bizi idare edenlerden daha iyi bu ülkeyi idare edecek insanlar var bu memlekette.
Anladım. Peki Sayın Başkanım, siz e, nasıl bir çalışma prensibi e, güdüyorsunuz? Şimdi Kasım'dan beri görevde olduğunuzu biliyorum. Bu zaman zarfında da tabii pandemiyle mücadele de devam etti. Aslında Trakya biraz daha iyiydi Anadolu'ya oranla e, hastalıkla e, muhatap olma açısından. Ama son zamanlarda siz de kırmızı oldunuz filan, bayağı büyüdü sizde de olaylar. E, peki bu zaman zarfında Türkiye Değişim Partisi'ni e, vatandaşa anlatabilmek için neler yaptınız? Ne tip organizasyonların içinde bulundunuz?
Mazeret olursa çare olmaz. Yani evet, zor günler olacak. Ee, dünya kurulduğundan beri böyle şeyler yaşanmış. Bundan sonra da yaşanacak. Bundan önce de değişik hastalıklar vardı. Muhakkak bir gün bunun da sonu gelecek. İnanıyorum ben yani. Fazla uzun gideceğini, evet çok canlar gitti, çok bedeller ödendi. Ama hayat devam ediyor, mücadele devam ediyor. Şartlar ağır olabilir. Ama e, kendimizi salmamak lazım. Çalışmak lazım, üretmek lazım. E, üretmeden tüketemezsin. Bir şeyleri üretirsen tüketirsin. Hep dışarı bağımlı yaşıyoruz genelde işte ülkede. E, aslında bu koronavirüsü de mazeret olarak evet bu e, nasıl oldu, nasıl geldi, nereden geldi, herkes şüpheyle bakıyor, herkes bir şeyler söylüyor ama sonuçta bu illet var, bu dünyanın her yerinde var yani.
Maalesef.
Herkes muhakkak bir çareler alıyor ve aranıyor ama bulunacak da yani. Ben inanıyorum bulunacağına. Her şeyin bir sonu var. Bunun da bir sonu gelecek.
Peki, sizin teşkilat bu süreçte nasıl çalışıyor peki? Vatandaşla nasıl görüşüyorsunuz, konuşuyorsunuz Sayın Başkan?
Vallahi mümkün olduğu kadar e, telefonla, sosyal medyayla e, pek artık işte son iki yılda kahveler yok, e, restoranlar yok, e, kafeler yok. Yani sivil toplumda insanlarla pek birlikte olacağın bütün mekanlar, dükkanlar, iş yerleri, kıraathaneler, kahvehaneler, yani çay ocakları, e, çay bahçeleri, her yer kapalı ama sonuçta burada yaşıyoruz. İkili ilişkilerimiz var insanlarla. Hiçbir şey yapamasak telefonla, ikili ilişkilerle o şekilde bu süreci atlatıyoruz yani.
E, insanların en çok şikayet ettiği Kırklareli özelinde sorunlar, sıkıntılar nelerdir Sayın Başkan? Sizinle konuştuklarında sizden neler istiyorlar, neler söylüyorlar, neyi, hangi sorunları aktarıyorlar?
Ülkenin her yerinde olduğu gibi geçim sıkıntısı.
Hmm.
Bu maalesef ülkemizde böyle. Tabii bunların sebeplerine inmek lazım. Biz neden böyle olduk? Sebepleri aslında belli. Ben kendi fikrim yani.
Peki.
Biz hep hazır yedik. Evet, atalarımızın bize bıraktıkları mirası hazır yedik.
Ay çok duygulandınız. Ne olur duygulanmayın. Ee, yani sorunları doğru tespit ettiğimiz zaman mücadele edildiğinde bunların hepsinin yerine konulabileceğine inananlardanım ben. Ee, bu ya içinde içinden geçtiğimiz bu ekonomik krizin e, çok büyüdüğünün çok farkındayım. Türkiye'nin her tarafında röportajlar yaptığım için biliyorum insanların ne tür sıkıntılar yaşadığı konusunda ciddi bir fikrim var. E, ama tolere edilebilen e, zayiatlar var, edilemeyen sıkıntılar var. Mesela e, evet bu ekonomik darboğaz bir gün bitecek, her şey yoluna girecek, hastalıktan kurtulacağız vesaire ama çok ciddi telafi edilemeyecek hatalar yapmamak lazım. Siz mesela bu anlamda e, Kanal İstanbul'u mesela nasıl değerlendiriyorsunuz? Doğaya bu kadar katledecek e, ve anladığım kadarıyla çıkan ÇED raporları da dikkate alındığında çok büyük zayiat verecek bir projeden bahsediyoruz. Bunun geri dönüşü de yok. Katkısıyla zararını terazi ettiğimiz zaman da sanki zararı daha büyük olacak gibi görünüyor. Ne düşünüyorsunuz? Sizin havzanızı da çünkü etkileyecek.
Ya doğru olduğuna inanmıyorum. Yani belki felaket bile yaşayabiliriz. Bir su, su kütlesi var. Karadeniz çok büyük. E, yetmiş kilometre, yetmiş beş kilometre tam net bilmiyorum ama o kadar kilometre bir kanal açacak. Nasıl? Tabii e, ağaçlar gidiyor, ormanlar gidiyor, kuşlar gidiyor. Doğa bozuluyor. Zaten e, Türkiye çorak bir iklime. Aslında Trakya, Marmara, yani Cenab-ı Allah burayı vermiş. Doğa çok güzel. Sular var, akarsular var. Bilmiyorum, ziyan olacak gidecek.
Anadolu su kıtlığıyla mücadele ediyor Sayın Başkan. E, Trakya için de böyle bir sıkıntı var mı?
İnanın e, İnanamıyorum. Parayla su içiyoruz Kırklareli gibi yerde. Ben on beş sene, yirmi sene önce İstanbul'a gidiyordum. Ticaret yapıyordum. Parayla su içiyorlar. Ee, inanamıyordum nasıl böyle insanlar para... Bugün biz parayla su içiyoruz burada. Daha doğrusu içme suları artık e, zirai ilaçlardan, şuradan buradan hepsi doğayı katlediyoruz kendi ellerimizle. Yani nasıl düzene girecek? Muhakkak formülleri vardır da. Ee, mesela bir Çin'de, bir Japonya'da bir tane dal, bir tane çöp yol da yapıyor, otoban da yapıyor ama hiçbir yerde doğa katledilmiyor. Bir tane ağaç kesilmiyor. Yani bunun değişik şekilde yöntemleri var. Olmayacak bir şey değil, olur. İhtiyaçlar bitmiyor. Hayat devam ettiği sürece ihtiyaçlar da artıyor, fazlalaşıyor. Ama e, hesapsız kitapsız işler yapıyoruz. Bedelini hep beraber ödüyoruz. Yani
Maalesef, maalesef. Peki, e, son e, soru Sayın Başkan. E, Türkiye'nin genel sıkıntıları hepimizin ortak sıkıntıları, evet, ama e, benim bilmediğim, sizin mutlaka söylemek e, ihtiyacı hissettiğiniz Kırklareli'ye özel üç önemli problem nedir?
Kırklareli ziraatla geçinen Trakya, e, nasıl diyeyim, buğday olsun, ayçiçeği olsun, e, mısır olsun, e, Cenab-ı Allah bize toprak vermiş, su vermiş, dere vermiş, e, her şeyimiz var, akarsularımız var. E, ama çiftçilik maalesef e, herkes tarlalarını, işte traktörlerini zor geçiniyor. Hayat şartları zor. Kimse çiftçilik yapmak istemiyor. Herkes büyük şehirlere kaçıyor. E, mazot olsun, gübre olsun. Mesela ben size şöyle bir şey söyleyeyim. onuncu ayda gübre üç bin iki yüz liraydı. Şu anda gübre altı bin lira. Ne geçti aradan? sekiz ay. iki bin iki yüz liraya aldığımız e, toprak altı gübreyi iki bin, iki bin iki yüz elli lira onuncu ayda, dokuzuncu ayda, onuncu ayda, sekiz ay sonra dört buçuk milyar. Çiftçinin ayakta durma şansı yok. Ben inanıyorum Türkiye'nin her yerindeki çiftçiler çalışıyorlar, üretiyorlar ama emeğinin karşılığını almıyorlar.
Hmm.
Yani aslında ekiliyor, dikiliyor. Zahmeti zor, uğraş istiyor.
Çok. Tabii.
Ama karşılığında hmm, umduğunu bulamıyorlar. Büyük şehirlere göç ediyorlar. Yani köylerimiz boşaldı. Genç maalesef. İlçelerimiz boşaldı. Bırak köyleri. Herkes işte e, topraklarını terk edip gidiyor yani.
Maalesef, maalesef çok üzücü. İşsizlik de tabii doğal olarak bunun en önemli sıkıntılarından bir tanesi değil mi? Üretim olmayınca çiftçilikten.
Karşılığı yok. Üretiyor. Bu insanlar üretiyor. Türkiye'nin her yerinde üretiyorlar.
E, yetiştiriyoruz, para yapmıyor. Tabii bunlar köylünün yapacağı işler değil. Kooperatifler var. Bunu ülkeyi yönetenler, dünyanın yarısı aç. E, Türkiye'de her şey yetişiyor, çöpe atıyoruz.
Maalesef.
E, köyde yaşayan insan, çiftçilikle uğraşan insan pazar bulma şansı yok. Dünyanın yarısı aç.
İnanılır gibi değil. Değil mi?
Aç. Ama biz mal üretiyoruz, pazar yok. Program yok. Hiç. Herkes kendi bildiğine bir şeyler yapıyor bu memlekette. Yetişiyor aslında. Her şey var. Bu memleket gibi memleket yok.
Tabii, çok haklısınız.
Ama maalesef.
Maalesef. Peki. Sayın Başkanım çok teşekkür ederim. Ne güzel bir sohbetti. Sizinle tanışmış olmak da çok keyifliydi. Sohbetiniz de çok keyifliydi. En kısa zamanda tekrar görüşüp daha çok konuşabilmek umuduyla diyelim.
İnşallah bu, e, ben memnun oldum. E, bize de bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ama üretmezsek, şöyle diyeyim, programı keseceğim diyorsun ama bu ülkenin yüzde kırk sekizi çiftçilikte geçiniyor.
Hmm. Ay siz bugün çok duygusalsınız, çok üzgünsünüz. Bir e, tanık olduğunuz e, bir, bir, bir sıkıntılı durum mu var bugün sizi bu kadar duygulandıran Sayın Başkan?
Hiç böyle değildim. Sanki böyle bilmiyorum yani üzülüyorum. Yani e, neden duygulandım bilmiyorum. Hayat şartları. Benim hiçbir sorunum yok. Durumum iyi. Çok bilmiyorum yani.
Ama tabii kalbimize dokunan, tanık olduğumuz, sıkıntıda olduğunu bilip çare olamadığımız bir dolu insan var. E, maalesef bunlar aslında çok kolaylıkla halledilebilecek e, şeyken, e, sorunlarken e, sadece siyasi iktidarın tercihleri dolayısıyla insanlar e, çok zor günler yaşıyorlar. Ve tabii siz de siyasetçi olarak bunlara tanık oluyorsunuz. Bu kadar duygusal olmak çok doğal, çok normal. Umarım, umarım e, herkes refah içinde yaşayacağı güzel günler yaşasın, olsun. O günleri hepimiz hasretle e, bekliyoruz. E, bunda da büyük katkı vereceğinizden hiç şüphe yok Sayın Başkan. Müteşekkirim, sağ olun. Sizi yordum, üzdüm ben bugün.
Çok çok e, duygulandım. Neden üzülüyorum ülkenin haline gerçekten. Yani ben belki işte e, ticaretle uğraşıyoruz ama çiftçiyle uğraşıyoruz.
Tabii.
Çok mağdur durumdalar, değil mi? Ma- Ma- Peki, çok teşekkür ederim. Sizi daha çok üzmek istemiyorum.
Yok yok, o yönden değil. Neden böyle olduğumda e, ilk defa böyle bir şey oluyor. Aslında e, gaddarımdır ama neden böyle duygulandım yani. Üzüldüğüm için duygulandım yani. E, program yok bizim ülkede, program. Hiçbir şeyi planlayarak yapmıyoruz, programlayarak yapmıyoruz. Kim, hiç kimse e, gelecek sene ne ekeceğini bilmiyor, ne dikeceğini bilmiyor, ne çıkardığını bilmiyor, ne ürettiğini bilmiyor. Üretiyor, satma yer yok. Öyle.
Peki, peki çok teşekkür ederim. Sizi yormayacağım daha fazla.
Özür dilerim.
<laughs>
Gerçekten ben bile <laughs> yani
Olur, o kadar insani şeyler bunlar ki, yani hepimizin isyan ettiği, hepimizin kendini içine sindiremediği öyle çok şeye tanık oluyoruz ki, o kadar üzücü şeyler, hayat hikayeleri yaşanıyor ki, e, yani bu, bu hani tok açın halinden anlamaz diye bir laf vardır. E, biz o insanlardan değiliz işte. E, çok şükür hamdolsun bir kase çorbamız kaynıyor ama gerçekten o ka- bir kase çorbayı bulamayan insanların da binlerle, on binlerle, yüz binlerle yaşadığı bir ülkenin e, vatandaşlarıyız. E, onların hissiyatını e, paylaşabilmek, e, empati yapabilmek de çok önemli bir şey. Siz çok kıymetli bir siyasisiniz. Hem siyasetle uğraşıp hem bunları anlayabilmek, idrak edebilmek, kalbinde bunları taşıyabilmek de çok önemli bir meziyet. Herkes sizin gibi duygusal e, tepkiler verebilse keşke. Çok teşekkür ederim Sayın Başkan.
benim siyasetten hiçbir beklentim yok. Topluma faydalı olabilirsem ne mutlu bana.
Kolaylıklar diliyorum. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Medya için hazırladığımız Siyaset Meydanı programında bu akşam Türkiye Değişim Partisi Kırklareli İl Başkanı Sayın Birol Haker'i canlı yayında ağırladık. Sayın Başkan aslında biraz e, duygusal e, bir tepki verdi ve bu çok doğal değil mi? Aslında hepimizin söylemek istediği, boğazımıza düğümlenen pek çok şeyi de mesajlarıyla ifade etmeye çalıştı. Çünkü öyle zor hayatlara tanıklık ediyorlar ki işte hiç kolay değil, hiç kolay değil. Türkiye çok zor günlerden geçiyor ama yolun sonu aydınlık olsun diyelim. El birliğiyle, güç birliğiyle, fikir birliğiyle bu zor günlerden ülkemizin çıkmasına yardımcı olabilelim. Elini taşın altına koyan da var, gövdesini taşın altına koyan da, ama bir taraftan kulağını sese, e, gürültüye kapatan da var. O sesleri e, duymamazlıktan gelenler de var. Maalesef bu günler geçecek, iyi günlere hep birlikte aydınlığa ulaşabileceğiz. Ben Başkan'dan Akbil, yönetmen arkadaşım sevgili Kıvanç Elbir'le hazırladığımız bugünkü programlara eşlik ettiniz, bizi izlediniz.
Umut
Eksik olmayın, hafta başı görüşmek üzere diyelim. E, şimdilik iyi akşamlar, hoşça kalın.
ağırladığınız için ben de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.